Merhaba dostlarım, bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün öncelikle Söke Hasan Karadağ Newholland servisindeyiz. Hemen belirteyim, çok rüzgar var, aşırı rüzgar var. Seste bir patlama olursa ekipmanlarım maalesef rüzgarı kesecek kadar daha kuvvetli olmadığı için kusura bakmayın. Traktörü de içeri alamıyorum ağırlığından dolayı bir problem olmasın diye. Sağ olsun e, Cihan Bey Hasan Karadağ servisinden bugün bu traktörü tanıtmamıza izin verdi. Yanımda gördüğünüz üzere New Holland'ın T yedi serisinin en küçük üyesi var. yüz altmış beş S modeli var. Bu traktörü tanıtacağız. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzlenme oranlarına göre abone sayım çok düşük. Sizlerin desteği benim için çok önemli. İyi seyirler. Dışarıdan baktığınız zaman kanalımda bulabileceğiniz üzere T yedi iki yüz yetmiş tanıtmıştım. Aynı ona benziyor. Şu tasarım çok hoşuma gidiyor. Bakın böyle köpek balığı sırtı gibi, pardon köpek balığı yüzgeçleri gibi havalandırması var. Kaportası gayet güzel, kaliteli duruyor traktörün. Yine Newholland standart egzoz sağ tarafta, İtalyan New Holland'larda olduğu gibi. Yalnız bunda tabii bizim biliyorsunuz yedi bin serisinden farkı bu Stage beş motora sahip. Yani e, AdBlue ile çalışıyor. Partikül filtresi var bu traktörde. altı silindirli bir motoru var. Birazdan motor özelliklerine bahsedeceğim. Önce dışarıdan bir tanıtayım. Ee, üzerine dört yüz yirmi seksen beş yirmi sekiz ön Mitas marka. Aynı şekilde yine Mitas marka olmak üzere beş yüz yirmi seksen beş otuz sekiz arka lastikleri mevcut. Traktörün üzerinde altmış beşer kiloluk üç tane jantlarında ağırlıkları mevcut. Yine traktörün üzerinde şöyle göstereyim arkadaşlar size. Önünde New Holland'a ait tasarımı daha farklı yeni tip tasarım. bin kilogramlık bir ağırlığı mevcut arkadaşlar. Burada e, tasarımı yeni tip kaporta tasarımı. Bizim T yedilerden farklı biliyorsunuz T yedi bin serileri. E, farları falan gayet güzel şık duruyor. Tabi bu traktörün birkaç opsiyonu var. Bu e, opsiyona göre değişiyor aldığınız sattığınız ürün. Bu tarafına gelirsek traktörün AdBlue deposu var. kırk sekiz litre alıyor. Burada da iki yüz altmış litre alan bir yakıt deposu var. Burada bir avadanlığı var. Avadanlığını güzel yapmışlar. Büyük yapmışlar. Genelde bu tarz traktörlerin küçük oluyor bazılarının avadanlığı. Buradan böyle açıp e, kullanabiliyorsunuz. Sökmesi falan da gayet basit bunu. Söküp yanınıza alıp alet çantası olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında traktörümüzün yine klasik New Holland'larda görmeye alışkın olduğumuz tekerleklerinde hem sağ tekerinde hem de burada sol tekerinde birer hidrolik silindiri var, pistonları var. İki tarafında da var. Bu traktörün direksiyonunun çok yumuşak olmasını sağlıyor. Gerçekten kullanımını kolaylaştırıyor arkadaşlar. Bizim T yedi bin yetmişte de aynı sistem mevcut. Zaten traktörler benziyor. Bu T yediler T yedi bin serilerinin yeni kasası. Yeni kasanın bir takım değişiklikleri var. Bir takım parçaları da aynı. Eski kasa gibi. Şu an traktörün üzerinde bizim yedi bin yetmişimizde olmayan ve olmasını istediğim şurada gördüğünüz gibi elektrikli ayna mevcut. Gerçekten şöyle içeriden göstereyim, dışarıdan bir de içeriden göstereyim. Altta da bir çukur aynası mevcut. Şöyle bakabilirsiniz traktöre. Altta bir tane çukur aynası, üstte normal aynası mevcut. Bu ikisi de hareketli. Gerçekten kullanıcı için çok büyük avantaj sağlıyor traktörün. Onun dışında şurada böyle bir fitil gibi bir parça yapmışlar. Bu bizim, e, T yedi binlerde yok. T yedi için bunu yapmışlar. Aynı şekilde yine bizim T yedi bin serisinde görmeye alışkın olduğumuz, New Holland'da görmeye alışkın olduğumuz çamurluk üstü hidrolik kaldırma ve indirme, kuyruk mili durdurma ve, e, çalıştırma düğmesi mevcut. Burada da bir tane yeri var. Ama ve lakin şöyle içeriden bir bakarsak, e, traktörün hidrolikleri şurada gördüğünüz gibi halatlı olduğu için burada içeride elektronik kontrol düğmesi yok bunda. Eğer o içeridekiler elektronik olsaydı, yani E H R olsaydı traktörde, e, buraya bir tane ekstra bir düğme takıp orta kolu dışarıdan kontrol edebilirdiniz. Şimdi traktörün arkasından biraz size bahsedeyim arkadaşlar. Traktörün üzerine bir tane standart hidrolikli orta kol geliyor. Bu eskiden gelmiyordu. Hatta diyordunuz ki ulan bu kadar para verdim, bu niye yok diye insanlar kendi kendine hayıflanıyordu haklı olarak. Şu an traktörümüzün üzerinde toplamda altı adet hidrolik çıkışı var. Şurada iki tanesinin orta kol bağlı, iki tanesi de burada, dört tanesi de burada, altı tane hidrolik çıkışı var. Bunun kapaklarını çok güzel yapmışlar. Bakın böyle. Eskiden bu yaylıydı, böyle tık diye yukarı alıyordunuz. Eski kullanımı daha zordu. Bu çok daha kolay ve kullanışlı olmuş. Onun dışında şurada, e, altı tane çıkışın halatlı olduğunu görebilirsiniz. Yani içeriden bu kolu asıldığınız zaman halat yardımıyla bu valve dilimleri oynuyor, böyle bu şekilde çalışıyor. Traktörümüzün diğer türlü arkasına baktığımız zaman burada içeriden ayarlanabilen, şu kablo yardımıyla, içerideki kol yardımıyla ayarlanabilen bir tane pehlivan çekimiz var. Bunu içeriden istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Aynı zamanda traktörümüzün standart altı bin altı yüz seksen dokuz kilogram kaldırma kapasitesine sahip. Yardımcı pistonlarını burada görebilirsiniz. Onun dışında Newholland buraya bir sistem yapmış. Bence bu çok güzel bir sistem olmuş. Ben bunu kendim yapıyordum. Bu, e, K seksen dediğimiz <clears throat> dana gözleri, bunu çıkartıp kaybolmasın diye buraya oturtturabilirsiniz. Tekrar bunları kapatıp kullanabilirsiniz. Aynı zamanda şuradan görebileceğiniz üzere, e, traktörün arkasında bir tane kabin süspansiyonu mevcut. Şurada, e, parmağımın ucunda mono yazıyor, kırmızı. E, traktörümüz yani kabin süspansiyonlu bir model.
Kabine arkadan baktığımızda T yedi binlere göre klima filtrelerinin yukarıda olduğunu, arkada olduğunu görebilirsiniz. Çalışma lambalarının daha küçük olduğunu görmeniz mümkün. Yine New Holland, e, bir tane siren tepe lambası koymuş. Diğeri için yerimiz mevcut. Onu satın alıp takabilirsiniz. Bence iki tane olsa daha iyi olurdu. Aynı şekilde burada K seksen denilen bir, e, hidrolik takma ataşma sistemi mevcut. Buna K seksen deniyormuş. Şurada kuyruk mili var. E, kapağın altında gözükmeyebilir. Kuyruk mili arkadaşlar bunun elektronik sistem, yani elektronik kumandayla çalışıyor. Ve beş yüz kırk beş yüz kırk ekonomi ve bin devir olarak tercihleri mevcut bunda. İçeriden bunun da ayarlayabiliyorsunuz sistemlerini. Ama, e, güzel olmuş yani şu özellikle hidrolik kapaklarına bayıldım. Gerçekten iyi olmuş, başarılı olmuş. Ama arkası diğer türlü bildiğimiz New Holland'ın arkası. Evet arkadaşlar, traktörün size motor kaputunu açayım. Bunların motor kaputunu açmak için böyle bir anahtarı mevcut. Bu traktörle beraber geliyor. Bunu kaybederseniz çok mesele değil. Kaynak elektrotuyla bile açılıyor bu. Bunu buraya soktuğunuz zaman buradan bastırıp çekip kaldırıyorsunuz. Evet, canavarın motoru arkadaşlar. Ee, şöyle standart yedi bin serisinden görsel olarak biraz daha farklı bir motoru var. Ama genel olarak aynı altyapıyı kullanıyor. Aynı komponentleri, aynı parçaları kullanıyor bir kısmını. Ee, size motor özelliklerinden biraz bahsedeyim. Traktörün üzerinde Stage beş emisyon değerlerine sahip Common Rail, nominal gücü yüz elli sekiz, maksimum gücü yüz altmış beş beygir olan altı silindirli altı bin yedi yüz elli C C'lik bir makine var traktörün üzerinde. Aynı zamanda bu traktör yedi yüz tork gibi ciddi bir tork değeri üretiyor. yüzde kırk yedi tork rezervine sahip bir motor. Motor bence gayet başarılı. Zaten birazdan çalıştırıp sesini sizlere dinletirim. Onun dışında traktörden şunu şuraya koyalım. Buradan zaten, e, radyo, klima radyatörünü ve radyatörünü görebiliyorsunuz. Bunun temizlemesi falan çok kolay. Bunlar çıkıyor arkadaşlar. Böyle çıkartıp şuradan bunları temizleyebiliyorsunuz. Araya ulaşmanız için. Ve bunlar, e, şu parçasını söktüğünüz zaman öne doğru açılıp radyatörü temizlemene izin veriyor. Şurada bir parça var. Bunu çevirip çıkarttığınız zaman mümkün. Onun dışında kaputu böyle bir halatla kapatıyorsunuz. Genel olarak traktörün dış görünümü çok güzel. Benim şu egzozun kafası gerçekten çok hoşuma gitti. Çok heybetli duruyor. Biraz açılı olması da ekstra bir güzel.
Traktörün genel olarak ağırlığından bahsedersek eğer arkadaşlar, traktörün toplam ek ağırlıksız beş bin sekiz yüz kilogram gibi bir ağırlığa sahip traktör. Tabi bunun ekstra ek ağırlıklarıyla ağırlığı artıyor. Şimdi gelin size traktörün içini göstereyim. Şimdi arkadaşlar bir de şurada bir küçük bir detay var. Gerçekten bu çok hoşuma gitti. Böyle bir lamba gibi, kamyonlarda, otobüslerde olan gibi. Gece biliyorsunuz bu alet çok büyük olduğu için yola çıkacağınız zaman yanında, buna Amerika'da side marker diyorlar. Ee, yan tarafta, yani nasıl diyeyim, köşe işaretleyici ya da kenar işaretleyici gibi veya bölge işaretleyici gibi bir şey oluyor Türkçesi. Yan tarafta traktör çıkacağı zaman yola bu karşıdan gelen yolculara uyarı bence çok şık gözüküyor. Ki ben otobüslerin ve kamyonların o görüntüsüne hastayım. Şimdi traktörün içine binmeden önce dört basamak çıkıyorsunuz. Yüksek bir yapısı var traktörün. Aynı şekilde T yedi binlerdeki gibi kapı ve kilit sistemi mevcut. E, dört basamağa çıkıyorsunuz. Şöyle içine binelim. Traktörün içine bindik. Traktörün bir kere hostes koltuğu yok. Niye yok ben de anlamadım. Şimdi komik gelebilir. Ee, belki takılacak diyeceğim ama burada takmak için ben bir yer göremedim şu anda. Burada e, şey yok. Avadanlığı yok. Bu avadanlık opsiyon olarak buraya takılabiliyor isterseniz. Yani bu traktörün biraz daha boş modeli arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Onun dışında traktörün içi bildiğimiz T serisi New Holland'ın aynısı. Buradan e, teyip buraya takılacak. Daha bu traktör sıfır olduğu için teybini takmamış servis çalışanlara. Burada böyle sunroof perdesi var. Tavanı açılamayan bir sunroof var, değil mi? Açılmıyor. Tavanı açılamayan ama cam olan bir sunroof var. Burası meka, mika plastik değil. Böyle perdeyi kapatmanız mümkün. Traktörün gösterge paneli çok güzel olmuş. Koyu renkli bir gösterge paneli yapmış Türk Traktör. Zaten e, fuarda incelediğimiz T serisindeki de böyleydi. Diğer türlü düğmeleri, aynaları vesaireleri birçok şeyi aynı. Hatta hatta bu traktörün içi benim yedi bin otuzda çok benziyor. Onda da böyle yarı otomatik bir şanzıman mevcut. Şimdi traktörü çalıştıralım. Debriyaja basıyoruz. Klasik. Anahtarımızı çeviriyoruz. Gösterge ışıkları çok güzel bu arada. Marşa basıyoruz arkadaşlar. Burada ileri geri shuttle kolumuz var. Bunu kullanması çok kolay. Ya bir T D yüz on kullanan bir adam bunu ayrı ayrı kullanır. Çok rahat bir şekilde kullanır. Hiç uğraşmadan. Şimdi el freni indiriyoruz. Bir frene basıyoruz.
Bunu ileri aldığımız zaman debriyaja bıraktık mı traktör gidiyor arkadaşlar. Bu arada bu traktörde yarı otomatik bir şanzıman mevcut. Düğmeli. Şöyle göstereyim bakın. Burada kaplumbağa ve tavşan var. Burada ileri ve geri yazıyor. Konumları var. Şimdi ben buradan tavşana bastım mı üçüncü vitese geçti. Kaplumbağaya bastım ikiye düştü. Şu an ileri viteste, geriye çektim mi geriye geldi. Boşa aldım mı boşta. Bunun on sekiz ileri altı geri vitesi var arkadaşlar. Bunun bir üst versiyonlarında on dokuz ileri vites var. on dokuzuncu vites yol vitesi diye geçiyor traktörün. Böyle debriyajı bıraktığımız zaman traktör gitmeye başlıyor. Yalnız traktör gerçekten çok konforlu. İçine hiç ses almıyor arkadaşlar. Ben, e, kullanımını falan gayet beğendim. Ki şu an hani plazanın yolu çok aşırı düzgün değil. E, ona rağmen gayet konforlu bir traktör. Buradaki düğmelerden birazdan bahsedeceğim sizlere. Buradaki fonksiyonlardan biraz bahsedeceğim. Ne olduğuyla alakalı. Şöyle boşa alalım. Şimdi traktörün şurada şuna yol verelim de. Evet arkadaşlar. <clears throat> Traktörden biraz bahsedeyim size genel hatlarıyla. Traktörün burada yan tarafta sürücünün oturduğu yerin sağ tarafında böyle bir kapak var. Bu kapak açılıyor. Burada hidrolik hızı, inip kalkma hızı, hidrolik limitörü kaç olacak, kaç ol, yani yüzde kaçta limitlemek istediğinizi, artı hidroliğin yolda giderkenki esneme payı mevcut. Bunu kapatıyorsunuz. Burada el gazımız var. El gazımız mevcut. Ondan sonra şuradan göstereyim sizlere. Burada bakın hidrolik yukarı aşağı düğmemiz, liftomatik düğmemiz. Burada da var lift otomatik düğmemiz, bu yukarı. Bu aşağı kaldırıp indiriyor. Onun dışında burada da hidrolik hassasiyet düğmemiz mevcut içeride. Burada traktörün kalibrasyon ayarı, ileri geri shuttle'ın sıkılık ayarı, dört çeker otomatik ve manuel modu, traktörün otomatik diferansiyel kilidi, manuel ve otomatik modu mevcut.
Biraz daha yukarı geldiğimizde hidrolik damper çıkışlarının kontrol kollarını görebiliriz. Şurada hemen damper çıkışlarının kontrol kolları. Bunlar halatlı. Aynı yedi bin otuzdaki de T R altıdaki gibi. Burada kuyruk mili start stop butonu. Burada kuyruk milinin otomatik modu ki bence çok işe yarıyor. Burada da kuyruk milinin hangi devirde kullanacağı ile ilgili devir seçebildiğiniz bir kolu mevcut arkadaşlar. Burada arka tarafta tesviye gibi bir şey takarsanız A U X çıkışı mevcut traktörün. Güç kaynağına ihtiyacınız olursa buradan bağladığınızda burada on iki volt enerji mevcut. Burada da bilgisayar bağlamak için çıkışları şurada. Şu arkada izobas çıkışı mevcut arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bu traktörde ön aks süspansiyonumuz mevcut. Onu da buradan şu düğmeyle kilitleyip sabit hale getirebiliyorsunuz ki bence çok güzel bir özellik ön aks süspansiyonu. Zaten şurada bir düğmesi var. Görebilirsiniz. Şey, ışığı var pardon. Şimdi söndü. Önü havaya kalktığı zaman tekerleri daha çok yere basıp daha iyi bir şekilde tutunmasını sağlıyor traktörün. Traktörümüzün sol tarafında şurada bir askı var. Yani kıyafet vesaire asmak için. Bir de burada klima düğmeleri var. Traktörün kliması bu arada gerçekten çok başarılı arkadaşlar. Bayağı iyi üfürüyor. Otomatik koltuk şişirme sistemi mevcut. Traktörü dediğim gibi tekrar şu an ileri alıp el frenini indiriyoruz. Bakın çok rahat dönüyor parmakla. Şimdi hatta geri alalım. Biraz geri gidelim. Şöyle. Şu an geri geri gidiyoruz. Yalnız gerçekten çok konforlu içi arkadaşlar. Özellikle şu ön aks süspansiyonu traktörün otomobil gibi yolda gitmesini sağlıyor. Şu an yanaşalım tekrar. Evet dostlarım, bugün sizlere T yedi yüz altmış beş S modelinin tanıtımını yaptım. Videoyu bu sefer traktörün arkasında bitiriyorum farklı olarak. Sebebi çok rüzgar var. Traktörün ön tarafına geçsem hem yol kenarı, ses düzgün anlaşılmaz diye videoyu böyle kapanış yapıyorum. De, vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Traktör hakkındaki fikirleriniz benim için çok önemli. Yorumlar kısmına traktör hakkındaki fikirlerinizi yazın.